Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir yaş pasta yapacağız. Yaş pastamın adı kakaolu yağsız kek. Hemen malzemelerine geçelim. Kreması için bir kilo süt, üç kaşık un, iki kaşık nişasta, bir paket vanilya, yaklaşık yüz gram kadar margarin ya da tereyağı, dört kaşık da pudra şekeri. Kekimizin hamuru için ise dört tane yumurtamız var. bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı tepeleme un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, dört yemek kaşığı kakao ve birazcık da limon kabuğu rendesi. Hemen kekimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle yumurtalarımızı kekimize kırıyoruz. Yumurtalarımızı kırdık. İçerisine pudra şekerimizi de alalım. Bir su bardağı. Ve mikserimizle yavaş yavaş çırpmaya başlıyoruz. Evet, yaklaşık iki üç dakikadır şekerle yumurtasını çırpıyorum. Hemen kakaomu alıyorum hamuruma. Kabartma tozlarım, vanilya, unumu katıyorum ve limon kabuğu rendesini katıyorum. Çok güzel bir aroma katıyor limon kabuğu. Baş Evet, tepsimi yağlı kağıt serdim. Kare bir tepsi. Kekimi tepsime yayıyorum. Bu tarif benim çok eski bir tarifim. Çok güzel oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Fırınımı da önceden ısıttım.
Evet, fırınımızın e, fanlı kısmında yüz seksen derecede kekimizi pişiriyoruz. Evet, kekimiz pişerken biz de hemen kremamızın yapımına geçelim. Unumuzu ve nişastamızı tenceremize alıyoruz. Sütümüzü yavaş yavaş katalım. bir kilo süt. Evet, bir kilo sütle un ve nişastayı pişiriyoruz. Şöyle ezelim unumuzu. Sürekli karıştırarak pişireceğiz. Evet, muhallebimiz kaynadı. Hemen soğumaya bırakacağız. Sonra diğer karışımların içine alacağız. Muhallebimizin hemen tereyağını alıyorum çırpma kabıma. Ya da margarin de koyabiliriz tabii ki. Pudra şekeri ve bir pakette vanilyamız var. Evet, kremamızı da yavaş yavaş içine katalım. İlk sıcaklığı gitti. Evet, çırpalım kremamızı. Evet, kekimizi fırından çıkardık. Hemen şöyle e, öncelikle kağıdından çıkarıyoruz, alıyoruz, bakıyoruz böyle. Sonra da uzunlamasına dörde böleceğiz. Evet, bir kenara alıyorum kekimi. Bir çay tepsisine şöyle bir yağlı kağıt seriyorum. En büyük olan parçayı en alta alıyorum. Ve kremamızı kat kat süreceğiz.
Şöyle. Evet, kremamızın kıvamı da güzel olmuş. Yavaşça yayıyoruz. Böyle bolca koydum. Hemen ikinci katına geçeceğiz. Geniş parçaları en alta alalım. Kekimizi dolapta dondurdum, beklettim. Şimdi dış kısmını süsleyeceğiz tekrar. Artan kremamızla. Şu şekilde. Tekrar dolaba kaldırıyorum. Evet, pastamı dilimledim. Gördüğünüz gibi şekliyle, görünümüyle, sunumuyla çok güzel oldu. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın videolarımın devamı için. Hepinize iyi günler diliyorum.